Kanalıma abone olun. Bu videomun altında abone ol kelimeye tıklayın. Otomatikten abone oluyorsun ve her video yüklediğimde sizlere geliyor. Ana baba gördüm görmez olaydım. Bakalım bunu hangi ana babaya hitap ediyorum? Yorum bekliyorum. Ayrım gayrım yapar evlatlarına. Kız erkek diyerek der ayırana. Sözüm ayıranlara, ayrı sayana. Ana baba gördüm görmez olaydım. Ana ile baba emeği başka. Dişlanmıştır, zehir katılmış aşa. Ben hak hukuk derim, adalet başka. Ana baba gördüm görmez olaydım. Çok şirin sevmiştim, pişman eyledi. İnsanoğlu çiğ süt emerek emdi. Çok da güvenmiştim, güven kalmadı. Ana baba gördüm görmez olaydım. Evladı evlattan ayıran kötü. Birbirine bal oldu, o da huzurlu. Diğerinin halı zindana döndü. Ana baba gördüm görmez olaydım. Gökçeoğlu der ki aciz kulunun Hakka yönelmişim, yalvarıyorum. Hakkı hak edersin, bir sensin Allah. Ana baba gördüm görmez olaydım.